Haftanın oyun haberleri. Unreal Engine 5 ile geliştirilen Layers of Fear 3 duyuruldu. Bloober Team Layers of Fear 3 için bir tanıtım videosu yayınladı. Video biraz gizemli. Aksiyonu bir ressamın perspektifinden gösteriyor. Bu da bizi oyunculara ilk oyundaki temaya geri döneceğimizi düşündürdü. Ayrıca tanıtım videosu yeni Layers of Fear'ın Unreal Engine 5 tarafından destekleneceğini ve birinci şahıs bakış açısını kullanacağını doğruladı. Layers of Fear 3'ün çıkış tarihi net olarak açıklanmadı. Ancak video serinin yeni bölümünün 2022'de çıkış yapacağını gösterdi. Geliştiricilerin paylaştığı detayların ne yazık ki sonuna geldik. Layers of Fear 3'ün piyasaya sürüleceği platformları bile bilmiyoruz. Ancak 1-2 saniye düşünerek oyunun PC, Xbox Series XS ve PlayStation 5 için çıkış yapacağını tahmin edebiliriz. Paradox Interactive geliştirdiği birçok oyunu iptal etti. İsveçli oyun yapımcısı ve yayıncısı Paradox Interactive, üzerinde çalıştığı birçok video oyunu iptal ettiğini duyurdu. Empire of Sin, Stellaris, Pillars of Eternity gibi strateji oyunları ile tanınan şirketin bu alanda büyük bir başarısızlığı söz konusu. Paradox Interactive, oyun geliştirmesi söz konusu olduğunda stratejisini sürekli değiştirmesiyle biliniyor. 30 Eylül'de şirket birden fazla duyurulmamış video oyunu projesini iptal etmeye karar verdiğini belirtti. Bunun şirketin kaynaklarını getirir ve risk ile ilgili finansal gereksinimleri karşılayacak ve daha fazla kendini kanıtlamış video oyunu projelerine odaklanma stratejisinin bir parçası olduğunu belirtiyor. Yapılan açıklamada Paradox Interactive'in oyun geliştirme ve ticari faaliyetlerini şirketin temel serilerine odakladığını belirtiyor. Paradox Interactive'in şu anki CEO'su Fredrik Wester, şirketin strateji oyunları ile doğup büyüdüğünü söyledi. Şirketin oyuncuların uzun süre keyif alması için uzun ömürlü video oyunları yapma konusunda ne kadar tutkulu olduğundan bahsetti. Sonuç olarak şirket en yüksek potansiyele sahip oyun projelerinin mümkün olan en iyi gelişimi sağlamak için böyle bir adım attığını belirtti. İptal edilen oyunlar ile ilgili ne yazık ki herhangi bir bilgi paylaşılmamış. Fakat şu anda geliştirilmekte olan, bazıları mevcut franchise'ların devamı olan ve bazıları da yepyeni olacak olan 15 yeni projesi olduğunu biliyoruz. Bu oyunlardan 4'ü Crusader Kings 3, Shadowrun Trilogy, Vampire the Masquerade Bloodlines 2 ve iptal edilmesi durumunda çok üzüleceğim Victoria 3 olarak duyuruldu.